Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte Muhammed'i FIFA'da saplayacağım. P U B G'de sapladım. Sıra FIFA'da ıslanmadı, FIFA'ya geldi. Gitti Galatasaray seçti yenebilecek gibi. Hiçbir şey yapamaz.
Zaten de şey yapma.
Hiçbir şey yapamayacak zaten. O yüzden hemen iki dakika yenip gel.
Ay beş dakika önce girmiş.
iki dakika ben, ben şöyle De Bruyne alalım ortaya. Ruben Dias'ı alalım. Ake oynasın.
Ha. Evet. Bir şey olmaz. İnşallah sokar.
Ya ara girdiyse ne olacak? Vardı odadakiler kessin sesini ya.
Tamam, nasıl devam ediyor?
Yuvarlığa bak.
Hı, güzel.
Hı hı, güzel, Osimhen'i almamış mı?
Ah! Dur Osimhen. Kimi çıkar? Yok, Osimhen'i yarıda alacağım.
Aa, sen yarıda alırsın Osimhen'i. Arkadaşlar devam ediyoruz bu arada. Hadi koçlarım diyor Walker. Bu maçı alacağız diyor. Tabii ki de alacağız. Niye, neden almasın? Alacağız çünkü.
Hangi kare, şut kareydi.
Well, good evening, everyone, and welcome to what is in effect a winter
Topu kayma. Topu kayma.
Yuvarlak ya da
wonderland. The uh, snow-decorated perimeter of the pitch is perfect evidence of this, and indeed evidence of the efforts that the ground staff have made to get all of the white stuff off the playing surface.
Ya.
The forecast
yani
Ara pas.
that we will have
üçgen.
Üçgen mi?
snow throughout the game, but we have been told absolutely categorically that we are expected to get any worse.
Evet aldım Rodri. Arkadaşlar bu arada Muhammed hiç oynamayı bilmiyor.
The atmosphere is terrific.
Açık ve net olmak gerekirse tabii.
The turnout, considering the weather, is excellent, and they do get the sense that a special event is imminent. Definite foul there.
Ben yapsaydı konuşacak isterim. <laughs> Vallahi konuşacak isterim.
Matheus Nunes. Gvardiol. So, Jim, tell me this, who are you looking for?
Evet arkadaşlar videoya devam ediyoruz.
Yeah, Dries Mertens. He's just so quick and elusive, Peter. He'll be in behind that defensive line before they even know what's hit them. The way he drifts across the forward line also makes him very difficult to track.
Haaland! Haaland sen vuramayacaksın da kim vuracak daha ya?
And he often lures defenders out of position, creating space for others to sneak into.
Hasbinallah, hasbinallah, velibel vekil ya.
I think he's going to be a real hit here. Well, quite no argument from me on that one.
Ya bak.
Ayhan Kepçe, that's a foul.
Ne oldu ya?
Super decision for the referee.
Faul yaptım, ne oldu?
Offside oldu, ne faulü? Faul olmuş. Nasıl faulse? Bir de faul diyorlar. Ya.
Rodri, somewhat off target.
Ya bak ya, bak ya.
Now it's Icardi.
It's a really well-measured ball. Just eases him off the ball. Well, that's well seen too. Well, it's a move promise, but will it really
Hayır.
Hoca.
prove productive?
Ağlayacaksan oynamayalım ama ya.
What you've seen, Jim, over the early moments.
Harbiden ağlıyor ya.
Teams probably feel
Neyse artık ben de gerçek oynamaya başladım. Hiç acımam yok bundan sonra.
So they're still very much in a phase of, of testing the
Abi balon musun? Phil Foden. Senin ben ayağını var ya.
Contact was as crisp as it comes.
Aldık da.
The direction was the issue.
Komik mi?
Evet.
Komik diyen komik toptur ha. Hadi bakayım.
Ne alaka ya? <laughs>
Abi orada Gabriel Sara ne yapıyor orada ya? Vay babasının ağzına saplayayım.
Just maybe there he overdid it slightly. Should have released it because
Hadi İshak İshak oynatalım. İyi iş yapıp iyi para kaldıralım. Benim oyuncular kardan gözükmüyor.
Ah.
Promptly onto that, and that is that. Sanchez kept aware and did his reclaim easily. Mertens making good progress on the right-hand side. Aimed it towards the centre. Big header!
Güzel, Icardi balonu atamadı.
Mauro Icardi is offering a wry smile there.
Abi o çok kötü pas atıyorsun ha ama.
Lan ne yaptın?
Taca vurdu.
<laughs> Neyse takım yerleşsin artık. Lan ne? Otomatik koştu ya.
Sallai proving a very adept defender. It was a good tackle too. Yeah, listen, we often get critical of a, a forward's tackle, but that was squeaky clean.
Hayır hayır hayır.
Ya nasıl girmiyor ya?
Bravo bravo.
Matos.
Kalede kim var?
Matheus Nunes. Nino.
Evet, güzel gidiyoruz ha.
Güzel gidiyoruz da şimdi ben ben şimdi senin o güzel heyecanını sona erdireceğim. Muslera.
Akgün powering forward here.
Ya bitti ya ama.
Sweet ball that. Cuts out the supply. Driving forward. It's Icardi.
Kevin De Bruyne.
Bernardo Silva. Looking for options for movement.
Çok güzel.
Right wing.
Oyna.
Oyuncu değişmiyor ya.
Oyna içe. Vur Allah. Allah cızırtını vermesin.
He's gone looking for safety.
Hayır ya. Koş Icardi. Icardi tamam.
De Bruyne.
Kevin De Bruyne adeta attı. Mükemmel bir gol gerçekten. Rakip Galatasaray sinirlendi biraz.
For that, I think he's
Ama bizim umurumuzda mı? Değil tabii ki de. Bize ne çünkü.
Deadlock broken. It's one nil. Well, just listen to the reaction.
Yok.
I think you can hear the approval from the support all around the stadium.
Ya bastım ya. Daha önce davranmıyorlar ya.
Ake.
<laughs> Ayağını kırdım bu arada.
It's loose now, and they're going to get it back.
Ayağını kırdım.
Bana ne, bir sıfır yeniyorum ben.
Ayağını kırdım kır.
Umurumda mı? Umurumda değil gerçekten ha.
Now here, and the header!
Oğlum. <laughs> O neydi? Falan.
Well, plenty of moving targets to pick out in the box.
Adam asist yapmaya çalışıyor ya.
Obviously increases the chances of the ball being met like that by someone.
Faul hoca hoca hoca.
He's been over, that is a foul.
Hoca gör bunları hoca, X'e bas sen de.
Al, gol, gol.
And he is shown the yellow card.
İçeriye biter. Neyse sıkıntı yok Mert.
Looks like he's picked up a bit of a knock from that challenge.
Ay yeniyor, saplıyor bak.
Kaleciyi nasıl oynatacağım ben?
Can they conjure from this one?
Ya kaleciyi oynatmaya bak.
What a shot it is time!
Allah. Ya abi ya.
Oh, that was a routine save.
Oyuncunu sakatlamış ya.
Haaland actually didn't do an awful lot wrong, to be honest. Matheus Nunes. This is promising.
Bravo.
Was a good run.
Artık.
Look, beaten there. Shalai. He's gone for a throw-in.
Şalay çok kötü ya.
Oha.
Rodri.
Babacan gibi kullandı ne.
Came from him. It came late in the first half here, and that is the difference.
Hiçbir şey yok ya.
one nil the score.
Artı iki verildi en az maçın ilavesine.
Fires from distance.
Allahu Ekber.
<laughs> Ta nereden vurdum ha?
Ben maç bitti. İlk yarı bitti.
Osimhen'i oyna abi.
That'll be the last act of the first half.
Al, ben de gizli silahımı çıkaracağım şimdi, iyi izle.
Just the one goal so far.
Nasıl alıyor?
Bekle, açacağım ben.
Nereden bak.
Ha! Süpürge başladı işte arkada diye ses olabilir, kusura bakmayın.
Heh, heh.
Tirelessly. Been a cagey game here. It's had its moments, and it's one nil.
Nasıl değiştiriyor? Nasıl değiştireceğiz?
Hani onun üzerine basacağım, aşağı indireceğim. Bas, seç bir tane, seç ay.
He. Dönüyorsun. Heh. Oldu mu? Şu an.
Tamam git, değiştirmek istediğin oyuncuya tıkla. elli sekiz oldu o şimdi. <laughs> elli sekiz Osimhen'i var.
Ben niye yapamıyorum?
Tamam, ben takımım var.
Tamam. Heh. Mertens istiyorum.
Sen şu an Osimhen'i soksun ben.
Neyse yapacak bir şey yok.
Ha sen her türlü yenilsen o da yenilmeyi değiştirmez bu da.
Doğru.
Whistle goes, and we start the second half.
Ya vur şuna biraz ya.
Solitary goal. That has been the crucial difference.
Muhammed'i yerle bir ettim.
And it's Gundogan. Little doubt, that is a foul.
Kim bu? Kore'ye.
Knew what was coming. That's a yellow card.
İnşallah sakatlanmıştır. Amin amin amin. Ha, oradan gol at. Ne istiyorsan vereyim. Atamayacağım. <laughs>
Gundogan. Footballing width usually identifies with running room, and we've just seen a prime example.
Ben de yapayım da bir şey olmayacağım. Ben ölürsem.
Foden. Now it's Haaland.
Ha değsene Osimhen ya.
And he's being shifted off it.
Ben topu da kaptım.
Foden. And De Bruyne!
Kevin De Bruyne!
Belli zaten.
Kevin De Bruyne ikinci gol attı, Galatasaray adeta şoka uğradı ya. Böyle gol yok, böyle bir gol yok. Adeta Galatasaray'ı ağlatıyor bugün Kevin De Bruyne.
Kareye basmışız ya.
So that's two now behind the card.
Ya.
At one nil, this contest was still nicely poised.
Kevin De Bruyne adeta ağlatıyor. Üç mü? Hat-trick mi geliyor?
Neden?
Hat-trick mi geliyor? Hat-trick! Hat-trick oldu! Hat-trick oldu! üç sıfır Galatasaray ağlamaklı. Aynı Muhammed gibi Galatasaray da ağlıyor yine. Böyle işte.
Straight away, he was never going to get to it.
Gol! Evet, üç sıfır oldu. Kevin De Bruyne hat-trick yaptı.
Hat-trick is complete. Well, he's made this game all about him.
Kevin De Bruyne hat-trick yaptı, Muhammed'i ağlattı.
He's got a fantastic appetite for goals.
Belki triple hat-trick de yapabilir.
three nil, and things are starting to look awfully cosy.
Ya da poker.
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and, and no doubt will be looking to, to cause even more damage here.
Orada bir faul olması bekleniyor. Çok hızlı fırladı oradan. İlkay üç sıfır, üç sıfır Galatasaray alıyor. Messi de alıyor. üç sıfır yani ben olsam ben de ağlardım üç sıfır yenilsem.
İnşallah sakatlanmıştır. Amin amin amin.
üç sıfır olsa ben de ağlardım, normal yani.
Amin amin amin.
üç sıfır olan dedem de ağlar yani şimdi üç sıfır olsa bu maçta. Bir, so.
Foden. Oh,
Ben Şeytan olmuşsun.
Phil Foden.
Already game, set and match,
Aferin Phil.
Showing good feet.
Haaland yatırdı onu. Ha! dört sıfır.
Ay.
dört sıfır. Galatasaray adeta ağlamaktan oynayamıyor.
Anything now about that goal?
dört sıfır oldu.
He got the first part of it right. I think his view of the ball was always likely to be drilled very low and so it proved.
Evet, çok güzel bir pas attı gerçekten.
Looking so easy, almost too easy here. Well, their manager seems to have them always thinking about the next goal. When's the next goal coming? They're such an entertaining watch. Osimhen. Oh, well played.
Olsun.
Matheus Nunes. Now it's Haaland.
Haaland! Çok güzel bir pas. İçeride Kevin De Bruyne boş.
Space here.
Kevin De Bruyne'e doğru geçmedi.
Important interception.
Geçmedi. Orada aldı.
He's got
Kazandı topu. Dışa. Olmadı.
Yaptılar ya.
dört mü yaptık, beş mi?
Ben ne yapayım, takım seçemedim ya.
beş sıfır iyi, iyi hatırlar Galatasaraylılar.
Ya, ya ya o kırmızı okuyor ya.
<laughs> beş sıfır iyi bilir Galatasaraylılar.
Bak şimdi bu videoyu attırmaman için bir şeyler yapalım.
Her türlü atarım ki umurumda değil.
And things are much healthier in their favour.
Çok kötü kokuyor ya.
Mind you, you would have thought that when the last one went in.
Ne yaptın ya?
Nicely weighted ball.
Hayır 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 hayır, kırmızı değil, kırmızı.
Evet. Torreira mı? Torreira mı?
Hayır.
beş sıfır iyi bilirler. beş sıfır iyi. İyi hatırlanır Galatasaray için. Ciro Immobile.
Hayır yemedi değil mi kırmızı sarıyı?
Has been sent off.
Yemiş demek ki. Bak bir işte.
Hayır ya.
Bak bir işte yemiş mi?
Osimhen. Mauro Icardi. Forward it goes. Some resolute defending there. Akgun showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out. They're quick to press here, right on top of them. Sanchez. Osimhen.
Kapat! Savunma kapat! <laughs> Bot.
And impatient.
Adeta bir bot karşılaşması gibi.
Evet, botla bot karşılar.
Somebody to communicate composure and something
Bu kadar bot. Böyle botluk yok. Phil Foden gidiyor. Phil Foden Kevin De Bruyne oynamak istiyor takım arkadaşları artık. O kadar iyi, o kadar iyi. Yani
Looking to add to his goal. And it goes.
of! Of of Kevin De Bruyne.
Well, yet another Interception and uh, a show of anticipation to be commended.
Ve faul yaptı.
İstediğin kadar alırım.
İkinci beş mi? beş sıfır. beş sıfır oğlum, bu ne oğlum, bu ne haller etti.
Herkes
beş sıfıra
Sanchez has been sent off, just to
boş yapıp duruyor.
beş sıfıra beş sıfır olmuş, ağlıyorsun.
confirm, it was a straight red.
İkinci kırmızı kart yemiş, donluyor. Seni gidi bot, seni gidi bot. Ya ya.
Matheus Nunes.
Fitness by power.
Good pressure just hounded him off it.
Sıkıştırdılar. Nasıl alsın o çocuklar?
Rodri down the left wing. He's shifting through the gears here. De Bruyne! Now who's going to be Foden? That's just playing it safe and simple.
Artık Osimhen bile defansta.
Nicely spread.
Osimhen ne yapsın? Roland Sallai.
He's found a way through.
Sallai söktü aldı Sallai'den.
Shifted upfield.
Futbolu bugün Manchester City Galatasaray'a öğretiyor adeta.
Matheus Nunes. He has found a way through.
Oo, dağlara taşlara vurdu. Roblox'u yeni ver Roblox açılmadan önce Muhammed'e de saplandı mı? Saplandı mı?
Decent progress down the left.
Hop hadi ya da aşağı.
Foden charging forward, ball at his feet.
<laughs> Altı mı? Aa, nasıl ya? Bir de kendi kalelerine gol atsalar diye olurdu. Ben fazla attım, bize onlar ataydı, hiç gol atamadı. Bari bir tane gol olurdu belki. Artı dört. Ve maç bitiyor. Lay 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 lay.